Şehir Hastanesi çevresindeki esnafı ziyaret etti.
Bizle berabersin, gençsin. Tamam.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Sizinle.
Tamam hadi.
Antalya'dayım ben zaten.
Öyle. Tamam hadi bakalım. Destek var mı bize? İnşallah.
Sorun ve talepleri dinledi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yılmaz da belediye meclis üyesi adayımız abla.
Öyle mi?
Evet.
İyi hadi inşallah hayırlı olsun.
Desteklerini bekliyoruz.
Desteklerinizi
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Atakan Yazgan, seçim çalışmaları kapsamında Şehir Hastanesi çevresindeki esnafı ziyaret etti. Başkan Adayı Yazgan'a Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Vedat Şenol ve partililer eşlik etti.
Sayın Beşiktaş'ı Isparta'ya getireceğiz yani.
Spor turizmi de gerçek.
Sizlerin de destekleriyle.
Yani başkanım inşallah.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Destek için geldik.
İnşallah.
Beraberiz değil mi?
İnşallah.
Peki.
Esnafla tek tek bir araya gelen ve bir süre sohbet eden Başkan Adayı Yazgan, sorun ve talepleri dinledi. Göreve gelmesi halinde esnafa yönelik hayata geçireceği projelerini anlatan Başkan Adayı Yazgan, yerel seçimler için destek istedi.
Destek için geldik.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Tamam. Beraberiz değil mi? Gençler bizimle beraber.
İnşallah başkanım.
İşte gönlümüz hep sizinle. Allah yolumuzu bahtımızı açık etsin inşallah.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Tamam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar.
Bir torunum var.
Evet.
Özellikle tamam anneanne senin için atacağım dedi burada.
Evet, güzel.
Başkan Adayı Yazgan, Şehir Hastanesi çevresindeki eczaneleri de ziyaret etti. Eczacıların 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlayan Yazgan, ziyaretin ardından açıklamalarda bulundu.
Bizle beraber iyi olacağız.
Diyoruz sizlere.
Evet. Destek var değil mi?
Var desteğimiz, sıkıntı yok.
Tamam, peki.
Yılmaz da belediye meclis üyesi adayımız. Evet.
Bugün 14 Mart Sağlık Çalışanları Bayramı kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi kendimi Türk hekimlerine emanet ediyorum.
Şehir Hastanesi çevresinde trafik sorunu yaşandığını ve sorundan bölgedeki esnafın da şikayetçi olduğunu söyleyen Başkan Adayı Yazgan, bu sorunu göreve geldiğimizde biz çözeceğiz dedi.
Esnafımız da bundan şikayetçi.
Belediye aldığımız zaman bunun incelemelerini şeyin planlamacılarıyla beraber çalışıp buradaki esnafımızın da tavsiyeleriyle karar verip en güzel şekilde getireceğiz. Bu da alt geçit olabilir, yürüyen merdiven olabilir. Bunları inceleyip en güzel şekilde getireceğiz.
Başkan adayı Yazgan ziyaretlerine gün boyu devam etti.